Gece namazı kılmak için uyuyup kalkmak şart mıdır? Yoksa uyumadan da gece teheccüd namazı kılınır mı?
Evet, güzel soru. Asıl da gece namazı uyuyup kalkmaktır. Asıl olan budur. Yani uyuyacaksın, kalkacaksın. Zaten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki yatsı namazından sonra semeri mekruh görmüştür. Yani sohbet, yatsı namazından sonra oturup sohbet etmek mekruhtur. Yatsı namazından sonra hemen her çeşit yatar. Ne olur? Saat 1'de kalkarsın zımba gibi. 2'de kalkarsın zımba gibi. Ama biz 1'de yatıyorsak ne zaman kalkıyoruz? Sabah namazı tekmeyle kalkıyoruz. Fark o. Onun için sünnete uysan her şeyde doğru dürüst çalışırsın. Asıl olan gece namazı uyuyup kalkacaksın. Ha ama uyuyup kalkamıyorum. Zaten benim dizim var, televizyona bakıyorum, yen bilmem çalışmam var, yen bilmem işim var. Ben zaten bir de uyuyorum. Artık kalkamam. O zaman uyumadan önce gece namazını kıl yat, inşallah olur. Tabi gece ibadet de derece derecedir. Asıl derece uyuyup kalkacaksın ama o da gece namazı olur. Biz teşvik ediyoruz. Yeter ki kıl. O tadı al, ondan sonra bak nasıl uyuyup kalkarsın. Yeter ki alış. Evet.